Efendim, Saadet Partisi'nden de yeni anayasa tartışmalarına bir tepki geldi. Kayyum zihniyetiyle demokrasi kurulmaz diyen Saadet Partisi İl Gençlik Kolları Başkanı Mücahit Ateş halkın gerçek gündemine dikkat çekti. Halkın gündeminin ekonomi olduğunu belirten Ateş, vergideki adaletsizliği eleştirdi.
Saadet Partisi İl Gençlik Kolları Başkanı Mücahit Ateş, düzenlediği basın toplantısında gündeme dair açıklamalarda bulundu. Yeni anayasa tartışmalarına tepki gösteren Ateş, kayyum zihniyetiyle demokrasi kurulmaz dedi.
Siz bu yeni anayasayı niçin istiyorsunuz? Demokratik bir Türkiye için mi yoksa kendi otokratik rejiminize zemin hazırlamak için mi? Biz sivil dili ve içeriğiyle bugünü ve yarını kucaklayan, en önemlisi seksen altı milyonun tamamının işte benim anayasam diyerek sahipleneceği baş tacı edici bir anayasanın en büyük destekçisi oluruz. Ancak önce mevcut anayasaya uyulmasını, bunun neticesinde ortaya çıkan eksikliklerin tartışılmasını bekleriz. Eski anayasa hukuka uymamak için bir bahane, yeni anayasada iç politikayı dizayn edecek bir malzeme olmamalıdır. Bu yeni anayasa ve demokratikleşme konusunda epey bir açıklama yapan ve Cumhurbaşkanı danışmanı olduğunu bildiğimiz bir zat, her pazar günü meclise ve mecliste kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'na rol biçip yön vermeye kalkıyor. Bu arkadaş komisyonun başına atanmış bir kayyum gibi davranıyor. Süreçte ne konuşulacak, ne konuşulmayacak bununla ilgili kendini yetki sahibi zannediyor. Arkadaşlar şunu bir netleştirelim. Kimse meclis iradesinin üzerinde değildir. Kimse meclise yön veremez, çerçeve çizemez, ne yapacağını söyleyemez. Yeni anayasadan bahsedenler önce bu kayyum zihniyetinden bir çıksınlar.
Halkın gündeminin ekonomi olduğunu belirten Ateş, açıklamasında vergideki adaletsizliğe de dikkat çekti.
Bu milletten bu yıl sonuna kadar on iki trilyon altı yüz elli bir milyar vergi toplanacak. Bu verginin de yüzde seksen beşini dar gelirler ödeyecek. Geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanımız vergi konusunda çıktı. Az kazanandan az, çok kazanandan çok alacağız dedi. Üzülerek söylüyorum, bu açıklama bugüne kadar az kazanandan çok, çok kazanandan az al-, vergi alındığının itirafıdır. Bakınız, geçtiğimiz hafta sonu evini kiraya verenlere yüzde yirmi stopaj uygulanacağına dair bir düzenleme gündeme geldi. Sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı hemen yalanladı. Biz aynı senaryoyu yurt dışı çıkış harcında da yaşamıştık. Sonra birden harçların yükseldiğini gördük. Umarız bu konuda da bir benzeri yaşanmaz. Çünkü evini kiraya verenlerden yüzde yirmi stopaj demek, direkt kiraların yüzde yirmi artması demek. Ev sahibine getirilen her yeni verginin konut ve kira fiyatlarını da yükselteceğini bilmek için takdir edersiniz ki Ekonomi Bakanı olmaya gerek yok.